Ne oluyor lan? Naked'ı Elar'la vuruyorlar amına koyayım.
Yeme hocam bize.
<laughs> Harbi.
Server boş.
Lan vallahi Naked'ı Elar'la vurdular amına koyayım.
Oo, Pitalı öldürdü beni. İyi.
Kanka ben okey mokaya çözdüm.
Neredesin hocam?
At takım bana.
Atayım.
Terminaldeyim. Hay amına koyayım gördü ya.
Yolladım klan sana.
Gel bakalım buraya.
Bro, you're a stupid bitch, bro. I hope so. I'm a suit. Please, bro. You're such a bitch. I'm so mad. You don't get his ass, bro. You don't understand how fucking mad I am, bro. If your mother was right here, right beside me, bro, oh, bro. If you
Enes alsana kadar doluyum hocam.
Geliyorum hocam.
Gel. Sana ne atabilirim? Şunu al. Şunu al. Şunları atayım.
Taş var mı üzerine hiç ok basayım.
Taş yok işte, taş olsa. Baltayla kazma attım. Onları da al.
Alayım.
Altta biraz. Balta da biraz altta burada. Heh.
Aldım.
Taş maş bulursan.
Yayı bastım.
Kırarsın. Benim bayağı doluyum kanka ben.
Gidelim hocam. Kanalizasyon tarafına kullanalım istiyorsan.
Tamam. Shelter melter atak tabii. Çok doluyum çünkü hocam.
Olur olur. Olur hocam.
Dikkat. Enes zorlama Enes.
20 canım vardı. Adam.
Çok doluyuz.
Kaç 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 kaç.
Hiç gerek yok. Can sarıyor. Orospu çocuğu. Can kalmadı ya. Plot atsana arkana.
Atıyorum buraya.
At at at.
Attım 40 tane.
Aldım.
Odun da yok ki üstüne shelter basayım amına.
Bende de yok.
Enes.
Efendim hocam.
Oyun gitti benim.
Harbi mi?
Evet. Bir tane zırhla West bassam girebiliyorum içeri zaten. Biraz da seti alayım. Ben gidebilirim hocam.
Arkandayım hocam ha.
Ne basabiliriz sence Enes?
Hocam arbelet çivi.
P2 M2 bekliyordum ben ama.
BP'm yok. Ama bir Türk vardır illa ki basacak.
Yok ya. Kimseye ihtiyacımız yok hocam.
O kurgu olur diyorsun değil mi hocam? Hı.
Kurgu tapa.
Yok,
Olmaz hocam öyle. Geldim.
açtım.
Koydum.
Al hocam sen ahşap. Ne, işte odun taş.
Aldım.
Kapı bende.
Ben mi yapayım?
Yap hocam. Açayım mı?
Bir saniye bu planı falan basacağım. Bir saniye ben şuradaki taşla ben halledeyim. Yetmediğiyle ya da aynen daha mantıklı öyle.
Kapıyı söküyorum o zaman.
Çektim ben ya.
Söktün mü? TC basabildim mi?
TC basamadım.
Hocam yürü. Gidelim. Silah öğrenelim.
AK AK-47 mi çıktı hocam?
Dön çıktı hocam. <laughs> Eritim yapmıyorum.
Hazırsak let's go hocam. Adam 2 3 3 kişiler. Kanalizasyona gidiyorlar.
Bunlar bize joylar gibi ama.
Ben alttan oynuyorum, sen bir tık üstten oyna istiyorsan.
Tamam. Kulübenin oradan oynayacağım ben. Birisi bana rushlar, sen de onu kesersin. Gösterme istiyorsan sen hiç.
Ben seni bekliyorum. Oyna istiyorsan yavaştan.
Arbeletli birisi. Beni görmüş, yedim bir tane. Birisi rushlıyor dediğim gibi.
Bırak rushlasın.
Can basacağım ben. İki kişi de üstünde var.
Biri beni gördü. Çok arada kaldım ya.
Evet.
Üstündeki bir body.
Bir daha dead.
Üstünde var bir tane. O da iki body'li. Lovo 1 HP.
İki daha dead.
Tamam.
Eline sağlık hocam. Son bir tane daha vardı ama.
Burada.
Bir tane adamı gördüm. 170'te.
Sana geliyor ayı.
Ya senin ananı sikeyim, ayı 15 canımı bıraktı ya.
Ben de adam gördüm bir tane.
Dibimde çatıştılar kanka. Gitmiyor ayı kanka.
3 body AK. Canım 20.
Öldü. HS body.
Bir kişi daha var herhalde.
Teleferiğin orada. Bir body'si var.
Ölme.
Bir body'si var. AK'yi aldım, öldüremedim ananı sikeyim.
Evet.
Ha yarota var lan yerde.
Yarot aldım. Ben de yarot aldım ya.
Mermi var mı?
Mermi yok. Gel eve gidelim bir tur ya.
O AK'li piç nereye gitti acaba ya?
Oralarda hala loot var hocam. Bir bak istiyorsan üstünde bir şey yoksa.
Bakıyorum ben ya. Bir tane adam geliyor kanka.
Mermi alıp geliyorum.
Setli metli. Yok setli metli değil la, hazmat ama.
Görmüş beni. Yani teleferikten ilerliyor şu an. Önünde bir yerde.
2 body, 3 body. 3 body'si var. Bir can.
Öldü.
Aynen. Abim kill mi çekeyim?
Geliyorum geliyorum. Atayım mı Klot?
Şırıngam var bir tane. Adamdan da alırım.
Ben biraz geri oynuyorum.
3 body. Evin yana. 3 body.
Enes düştü de son bir.
Ne durumdasın?
Son bir.
Все, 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 все. С хаты, с хаты.
Düştü mü?
Çıkabilirsin dışarı. Adamı lootluyor.
Amına koyayım ya.
Öldüm. Adamlar pusmuş kanka. Evimizi biliyorlarmış demek ki.
Saplı düşüyor herhalde önümüze 170'e.
170. Deneyelim.
Tren geliyor, tren geliyor.
Durur hocam bu.
2 body.
Öldü o.
Öldü.
Bir tane daha olabilir.
O tekti ya.
Tek mi?
Ol.
Tamam ben şey aldım.
Uy. Hocam.
Heh.
AK.
AK mi? Çok güzel.
Toplar mısın hocam?
Alıyorum ben. Aldın mı her şeyi sen?
Aldım yani.
Hadi gidelim. Güzel.
2 seçil, 3-4 tane fazladan silah. Red card falan bir şeyler çıktı işte.
Çok iyi. Bayağı şey çıkmış ya.
Diye var.
Güzel güzel. Severiz.
Gear değil mi o? Evet evet.
Evet evet cheer.
Yeşil gözlüğü vardı. Metal'e mi girecek acaba?
Umarım girmez. 3 kişi.
Aynen 3 kişi.
3 kişi.
Total. Aynen.
Yerlerimiz değişmesi lazım aslında ya. Çok kötü oldu bu. Dikkat et ben sıkarım sen sıkma. Gözüküyorlar mı?
Yok. Ben şu tuğla evin oraya mı geçsem?
Sen yerini değiştir de. Ben shelter arkası geçtim.
Hazır olduğunda söyle, sıkayım ben.
Tamam.
Biri dead.
Ben de birini deadledim. Bir kişi kaldı multisi arkası.
O da öldü.
Bakıyor gördün.
Helal.
Helal.
Çok iyi.
Ne yapayım, çekeyim mi?
Ben oynuyorum yavaştan ileri doğru.
Ben de oynadım.
Sen lootları alabilirsin, ben korurum seni.
Adam geliyor. 160. Ne gitmiş ama.
Ev onların çatıya çıkıyor. Kapılara ben bakıyorum, sen loot'a odaklan.
Tamam.
Aldım mı hepsini?
Aldım.
Yavaş yavaş geri çıkalım.
Gel sorun var bana yakın oyna istiyorsan. Diyeceğim sur atılmıyor buraya.
Çatı kapısına baksak yeter ya.
HQ göğüslük dropluyorum arkama. Adam var üstte naked. Body. Bir daha body. İşte. Dolu büyük ihtimalle.
Bende çok bir şey yok ya, ben giderim.
Tamam hocam.
Evin içine girdi tepedeki. Oy bu ne lan?
Dolu değil mi çok?
Çok.
Koyar mısın hocam bir de?
Dur hocam. Adam ev yapıyor burada. Adam kendini kapattı ya.
<laughs> PC getireyim mi?
Getir getir.
Susturucu sen mi ya?
Kanka adam şeyli. Naked. Hazmatı çıkarmış. Şırınga basıyor. Evimizin yanındaki taşta.
Nerede? Kayalık.
Hazmatı giydi.
İki body üste çıkıyor birisi.
Double S öldü.
Ölme. Öyle. Ondan bahsediyordun değil mi?
Hı hı, oydu oydu.
Ben ona gidiyorum.
Okey. Ben cam basıyorum.
Az önce Ice Tech'ten hani adam öldürdük ya. 3 kişi.
Hı hı.
Oradan bir kişi geliyor.
Tepedeki adam duvarı kırdı ya. Şunu alayım ben.
Açtı mı tepedeki adam?
Tepede ya bu enayi. Getirmiş ne?
Ölüyorum. Canım bir. Adam da düştü, ben de düştüm.
Öldü. Öldü o. Sen şey yap, kill çek, evde dur.
Aa,
Ben seni buradan korurum.
5-6 tane vurdum adama ya.
Düştü aşağıya. Yok düşmemiş. Tepede kalmış.
Naked var.
Ya. Düştü o. Seçil yoktu değil mi evde? Ha varmış.
Getirdim ben.
İki tane.
Hı hı.
Ben gidiyorum.
Getireceğim.
Öldü. Yardım et.
Öldün mü?
Yok ben ölmedim. Yardımına ihtiyacım var.
Bakıyorum. Canını fulle.
Ben fulluyorum.
Solda bir tane adam var. Zenci naked herhalde.
Yiğit'i var bende.
Naked o ya.
Tepedeki öldü.
Bir tane daha naked var tepede.
Bir tane daha lazım ya.
Getireyim.
Bak Ninja'yı alıyor kanka diğer. Diğer adam Ninja'yı alıyor. Ona baksana bir.
Ninja'ya bakıyorum da.
Tamam öldürdüm onu. Molotov falan bir şey var mı?
Suit hala çekemedim. Basacağım.
Tamam. Seni bekliyorum.
Adam geldi. Ay, tepe tepe artık artık artık.
Body attım. Birine bayağı vurdum.
Bir. Bir dead.
Çok iyisin. Az dayan.
Headshot 3 body yedi. Araçladı ya. O hocam evden oynayak. Bir kişi kaldı. O, Voice'ten konuşuyor yine.
AKM aldı ya. AK'nin canı bir. Ya şey body HS attım ona diğerine de.
İki body vurdum ben de AK'liye de canım yok.
VS body.
Beyaz at iki body'li. Bir
Bayağı vurdum diğerine.
tane de azmat var sağda. 220 tarafı.
Ben öldüm Enes.
AK'li iki body.